Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Fatih. Yeni bir KingShot videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere oyunda en önemli yere sahip olan kahramanlar hakkında bilgiler paylaşacağım. Kahramanları nasıl kullanmak gerektiğine dair çok talep geldi. Gerek oyundan gerek YouTube'dan. Ben de bunun için sizlere böyle bir video hazırlamak istedim. Videoda kahramanların yetenekleri ne işe yarıyor? Hangi kahraman savaşta güçlü? Hangi kahraman savunmada güçlü? Hangi formasyonu kullanmanız lazım? Bunlara değineceğim. Bu şekilde sizler savaşlarda olabildiğince en güçlü ve en işlevsel konuma geleceksiniz. Videoya geçmeden önce videomuzun daha çok kişiye ulaşması adına videoyu beğenmeyi ve kanalımızın büyümesi için kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar oyunda Ender, Epic ve Mitik kahramanlarımız var. Bunlar mavi, mor ve sarı şeklinde. Şu an bu hesapta sunucu başlangıcındaki kahramanlar mevcut. En temelden videoyu çektiğim için bu hesabı tercih ettim. İlerleyen zamanlarda farklı kahramanlar da geleceği. Bundan dolayı da onlar için ayrı bir video çekeceğim. Oyunda kahramanlarımızı 3 kısıma ayırabiliriz arkadaşlar. Bir büyüme odaklı kahramanlar, bir intikal odaklı kahramanlar, bir de savaş odaklı kahramanlar. Şimdi ben sizlere büyüme odaklı kahramanlar hakkında hemen hızlıca bilgi vereyim. Burada bize oyunun başlangıçta verdiği 4 tane mavi kahraman var. Burada büyüme odaklı kahramanlar, bu 4 kahraman dahildir buna. Bunların önemli olan yetenekleri sağ alt kısımdaki sağ en önemli yetenekleri ve bizim işimize yarayan tek yetenekleri. Burada toplama hızlarıyla alakalı verdikleri bonuslar. Kahramanlarınızın yükseltme seviyesi ve yeteneklerinin seviyesine bağlı olarak burada toplamadaki hızlarının arttığını göreceksiniz. Örneğin Forest kahramanı odun toplama hızında bizlere destek oluyor. Bunun dışında Olivia kahramanı bizlere ekmek toplamada. Ha bu Olivia kahramanı oyunun başlangıç seviyelerinde arenada ve fetih kısmında da kullanabiliyorsunuz. Çünkü şurada alan hasarı veren bir yeteneği var. Bu belli bir süre sizin işinizi görecektir ama ilerleyen zamanlarda bu da artık bir işinize yaramıyor. Bunun dışında Set kahramanı demir toplamanızda sizlere hızlandırma olarak bonus veriyor. Edwin kahramanınız da sizlere taş toplamayı olarak hızlandırma veriyor. Bu diğer 3 yeteneği, yani şu, şu ve şu. Diğer 3 kahraman için de bu geçerli. Bunlar bizim bir işimize yaramıyor arkadaşlar. Önemli olan sadece şu alt kısımdaki, sağ alt kısımdaki toplama ile alakalı verdikleri bonus. Bunun dışında büyüme kahramanlarında mor kahramanlara geçelim. Burada Amane var arkadaşlar. Şimdi Amane kahramanımızın sağ alt kısımdaki yeteneği tedavi hızınızı %30 arttırmanıza verdiğiniz yetenek dahilinde, yeteneklerinizin seviyesi dahilinde artırıyor. Bu ilerleyen savaşlarda, işte sunucu savaşlarında, şato savaşlarında olsun, askerlerinizi sürekli iyileştirmeniz gerektiren şeyler olacak, savaşlar olacak. Bu tarz savaşlarda bu çok işinize yarayacaktır. Bunları olabildiğince maksimum seviyelerde tutun. Ayrıyeten Amane kahramanına gelmişken ilk yeteneği hakkında da bilgi vereyim. Bu kahraman bizlere saldırı artışı veren bir kahraman. Bununla beraber iki tane daha kahraman var. Birazdan onları da göstereceğim. Bu kahramanımızı bizler rallilere, yani başka kişilerin oluşturmuş olduğu seferberliklere birinci sıralarda gönderirsek bu kahramanımızın sadece sağ üstteki birinci yeteneğini baz aldığından bu ralli savaşlarında buradaki yeteneği devreye giriyor ve rallimizi kuran, yani ralli kaptanına olabildiğince maksimum bonus veriyor. Bu şekilde bizler bu savaşlarda karşı tarafa hem fazla hasar veriyoruz hem de kendi adamımıza olabildiğince destek sağlıyoruz. Amane kahramanı ile alakalı şu sol taraftaki yetenekler çok önemli değil. Çünkü bu ne arena kahramanı ne fetih kahramanı. Sadece rallilere katılırken bu kahramanı en başta gönderirseniz şurada saldırı artışı bonusunu alacaksınız. Bunun dışında Yenvo kahramanımız var. Yenvo kahramanımız da yine aynı şekilde sağ alttaki yeteneğinde, bu da bir büyüme kahramanı. Sağ alttaki yeteneğinde araştırma hızını artırmamıza olanak sağlıyor. Bunlar ilerleyen zamanlarda araştırma süreleriniz vesaire çok uzadığı için buradaki %1, %3'lük bonuslar çok kıymetli oluyor. Yani bunlar olabildiğince maksimum seviyede tutun bu seviyelerini ki bu bonusları en maksimum seviyede alabilirsiniz. Sağ üst taraftaki birinci yeteneği, yani rallilere katılırken kullandığınız yeteneklerinde öldürücülük artışı veriyor arkadaşlar. Buradaki vermiş olduğu öldürücülük artışı az önce bahsettiğim Amane kahramanında rallilere birinci sırada göndermenizle aynı mantığa sahip. Ayı avında işte bir yere saldırırken bu tarz etkinliklerde rallilere katılırken bunu birinci sırada yollarsanız bu bonusu alacaksınız. Bu bonusu aldığınızdan dolayı olabildiğince yüksek hasar vereceksiniz. Zaten bu kahraman özellikle ayı avında çok kullanılan, çok tercih edilen bir kahramandır. Ayı avı ile alakalı da ayrıyeten bir video çektim. Ona da kanaldan bakabilir, kontrol edebilirsiniz. Sol taraftaki yetenekler yine bu kahraman ne arena kahramanı ne de fetih kahramanı. Bunlar çok önemli değil. Bunları geliştirmenize çok da gerek yok. Bunun dışında hemen sizlere diğer kahramanımızı göstereyim mor kahramanlardan. Gordon kahramanı. Bu kahraman bizleri hem oyunun başında hem oyunun ilerleyen zamanlarında, hatta oyunun sonlarına doğru bile çok işimize yarayan bir kahraman. Bu kahraman arena veya fetih kahramanı değil. Bu kahraman tam bir rallilere katılırken başta göndermemiz gereken kahramanlardan. Çünkü sizler örneğin bir arkadaşınızla bir arkadaşınızın kalesi saldırı altında. Bu arkadaşınıza bir destek olarak birlik gönderecekseniz bu kahramanı kesinlikle birinci sıraya almanız lazım. Çünkü savunmada birliklerin sağlığı çok önemli. Burada sağ üstteki birinci yeteneğinin vermiş olduğu bonuslar sağlık artışına yol açıyor. Savunmada olabildiğince yüksek savunma yapıyorsunuz. Bu şekilde birlikleriniz hem geç ölüyor hem de savunmanız daha güçlü oluyor. O yüzden bu kahraman çok önemli. Bunun sağ alttaki yeteneği çok önemli değil. Çünkü bunu birinci sırada yolladığımız zaman sadece birinin rallisine katılırken sadece sağ üstteki birinci yeteneği baz alıyor. Ondan dolayı bu yeteneği bizler için çok kıymetlidir. Savunmada çok önemli bir kahramandır Gordon kahramanımız. Onun dışında Çenko'ya gelelim arkadaşlar. Çenko Ayı avı etkinliğinde bizim vazgeçilmez kahramanlarımızdan biri. Yenvo ile beraber, yani Yenvo kahramanının benzeri olarak bunun da sağ üstteki birinci yeteneği öldürücülük artışı veriyor arkadaşlar. Bu öldürücülük artışıyla sizler ayıya hasar verirken olabildiğince maksimum hasar veriyorsunuz. İşte bu seviye ne kadar yüksekse burada vermiş olduğunuz, aldığınız bonus ve verdiğiniz hasar o kadar artıyor. Bu öldürücülük artışı veren kahramanları birine saldırı düzenlerken de kullanabilirsiniz. Burada seferlere mesela birisi rally oluşturdu. Bu rally savaş odaklı birinin kalesine saldırıyorsunuz. Burada öldürücülük artışı veren kahramanları kullanmalısınız. Bunun dışında tam tersi olarak biri size saldırıyorsa bu sefer de Gordon kahramanı ve birazdan göstereceğim Howard kahramanının yetenekleri var. Onları almalısınız ki savunmada daha güçlü olabilirsiniz. İkinci yeteneği ise alınan hasar düşüşü. Bunun soldaki yetenekleriyle alakalı da çok fazla bilgi vermeye gerek yok. Bu da ne arena ne de fetihle alakalı bir kahraman. Cenko ile alakalı verebileceğim bilgiler de bunlar arkadaşlar. Onun dışında gelelim Queen kahramanımıza. Queen bizlere oyun başında verilen epik kahramanların en başında geliyor. Bu kahraman oyuna para yatırmadan oynayan arkadaşlarımız için okçu sınıfı bir kahramandır. Hem bunun sağdaki özellikleri hem de mevcutta başlangıçta bunun verdiği parçalar doğrultusunda en hızlı gelişen kahramanlardan biri. Burada özelliklerine baktığımız zaman tehlikeyi sezen işte 6. tüm dost birliklerinin aldığı hasarı %12 azaltır. Onun dışında tüm askerlerinizi %50 ihtimalle saldırırken %30 daha fazla hasar vermesini sağlar gibi yetenekleri var. Sol tarafta başlangıçta bu karakteri hızlı güçlendiriyorsunuz. Arenada ve fetihlerde de kullanıyorsunuz bu kahramanı. Ama aslında tam böyle bir arena veya fetih kahramanı değil. Çünkü saldırıları bireysel. Bundan dolayı çok fazla işlevsel değil. İlerleyen zamanlarda daha farklı kahramanlar geldiği zaman bu arena koordinasyonunuz değişecek. Queen kahramanımızla alakalı da verebileceğimiz bunlar. Dediğim gibi oyundaki başlangıçta sizler eğer para yatırmadan oynuyorsanız en güçlü okçu kahramanınızdır. Bunu da uzun süre kullanıyorsunuz. Bunun dışında Howard kahramanına gelelim. Howard piyade sınıfı bir kahraman ve oyun başında bizlere verilen bir kahraman. Howard'ın önemli olan kısmı şu. Bu kahraman oyunun başında bizlere verilen tek ve işe yarar piyade kahraman arkadaşlar. Çünkü başlangıçta bizlere iki tane mavi kahraman veriyor piyade sınıfından. Fakat bunların yetenekleri savaşa dair olmadıkları için, sadece toplamayla alakalı oldukları için bu kahramanı oyun başında uzun bir süre kullanıyoruz. Bunun yeteneklerine gelirsek, bu kahraman bizim kendi oluşturduğumuz rallilerde çok önem arz eden bir kahramandır arkadaşlar. Çünkü burada hem alınan hasar düşüşü veriyor hem de saldırı veriyor. Hemen yeteneklerinden kısaca bahsedeyim ben sizlere. Burada birinci yeteneği işte alınan hasarın düşüşüyle alakalı.
İkinci yeteneği düşman birliklerinin saldırısını düşürmeyle alakalı. Tam bir savunmaya yönelik kahramandır arkadaşlar. Bunu sizler kendi rallilerinizi oluştururken, özellikle birilerine saldırırken, kale vesairelere saldırırken bunu birinci sıraya koyabilirsiniz. Bunun diğer önemli bir hususu da dediğim gibi oyun başında bizlere verilen tek işe yarar piyade kahraman olduğu için bunu uzun bir süre kullanıyorsunuz. İkinci aşama kahramanlar var ayrıyeten. Bu ikinci aşama kahramanlar oyunun 50. 60. günlerinde geliyor arkadaşlar. Bu kahramanlar gelene kadar Howard bizler için piyade sınıfında çok önemli bir kahramandır. Diana kahramanına gelelim. Diana kahramanı oyunda etkinliği olan bir kahraman ve en hızlı 5. yıldıza yükselteceğiniz kahramandır arkadaşlar. Bu kahramanımız bizim hem arenada hem fetihte çok işimize yarayan bir kahraman. Çünkü alan etkili sol taraftaki yetenekleri çok güçlü. Alan etkili hasarı var, kritik hasarı vesaire var. Yani bunu arenada, fetihte kullanabiliyorsunuz. Ayrıyeten intikal sıralamalarında, yani intikal tarzı kahramanlardan bir tanesi. Bu Diana'nın intikal tarzı kahraman olmasının sebebi de intikallere gönderirken, yani yaratıklara veya dehşetlere saldırırken enerji maliyetinizi düşüren bir yeteneği var. Örneğin 25 enerji diyorsa sizler bunu fulllediğinizde 20'ye kadar düşüyor. Ayrıyeten onlara saldırıda bulunurken intikal hızınızı daha fazla yapan bir yeteneği var. Yani daha hızlı gidip daha hızlı gelmesine olanak sağlıyor. Diana kahramanının bizim için önemi bu. Diğer bir intikal sınıfı kahramanımız da Fahd. Bunun yeteneklerinde de bu ayrıyeten şeylerde, rallilere katılırken de kullanabileceğiniz bir kahraman. Bir diğer özelliği de intikalle alakalı. Çünkü burada ikinci yeteneği intikallere gönderirken intikal hızınızı artırması. Bununla Diana'yı aynı anda gönderirseniz bir yaratığa vesaireye, bunlar oldukça hızlı bir şekilde gidip oldukça hızlı bir şekilde gelecektir arkadaşlar. Diğer yeteneği ise rallilere katılırken düşman hasarının düşmesine yol açtığı için, yani sizler savunmaya yönelik bir asker gönderiminde bulunuyorsanız Fahd'ı birinci sırada gönderebilirsiniz. Gelelim mitik kahramanlarımıza arkadaşlar. Oyun başında bizler için açılan 4 tane mitik kahraman var. Bunların 2 tanesi piyade, birisi süvari, diğeri ise okçu. Öncelikle ben sizlere piyade sınıfı kahramanlardan bahsedeyim. Helga. Şimdi Helga önemli bir kahramandır. Yalnız bunu oyuna para yatırarak alabiliyorsunuz sadece. Helga'nın yetenekleri güçlü fakat geliştirmesi sadece paraya yatırmaya yönelik olduğundan kaynaklı biraz es geçebilirsiniz. Onun dışında arena ve fetihlerde de yeteneklerinden kaynaklı güçlü bir rol oynuyor. Bu kahramanı eğer para yatırıp kahramana yönelik deme yaptığınız zaman, parçalarını biriktirdiğiniz zaman bu hem arenada hem savaşlarda sizler için çok önemli bir rol oynayan kahraman haline gelecektir arkadaşlar. Ayrıyeten kahramanın bir de nitelik pasifi var. Bu kahramanın yıldızını ne kadar artırırsanız şurada verdiği Helga'nın çok çeşitli yetenekleri işte vesaire saldırı ve savunmayı %2 artırıyor. Bu yıldızınızı yükselttikçe daha da fazla oluyor. Diğer piyade sınıfı kahramanımız da Amadeus. Bu oyuna para yatıran arkadaşlarımızın en sevdiği, <laughs> en çok işine yarayan kahramandır.
Amadeus kahramanında da ayrıyeten Helga'da olduğu gibi pasif yetenek var. Buna da para yatırarak VIP seviyelerinden gelen parçalarla yükseltebilirsiniz. Yeteneklerini ben bu kahramanı almadım fakat bunda da işte ayı avına vesaire katılırken öldürücülük yeteneğini artıran ilk yeteneği var. Katılırken bunu birinci sırada yollayabilirsiniz. Ayrıyeten kahramanınızı çok geliştirdiğiniz zaman hem ikinci yeteneği hem de üçüncü yeteneği oldukça işlevsel olduğundan bunu da kendi rallilerinizde, kendi oluşturduğunuz saldırılarda ilk 3 kahramandan biri olarak kullanabilirsiniz. Çünkü bunun yetenekleri de çok değerli ve önemli arkadaşlar. Soldaki yetenekleri, bu kahraman ayrıyeten fetih ve arenada da güçlü bir kahraman arkadaşlar. Bu kahramanı elde edip güçlendirdikten sonra en temel arena kahramanlarınız arasına koyabilirsiniz. Diğer bir kahramanımız Jabel arkadaşlar. Jabel oyunda bizlerin bu kahraman sandıkları var şuradaki. Bu kahraman sandıklarından elde edebileceğimiz bir kahraman arkadaş. Bunun yeteneklerini hızlı bir şekilde geliştirebiliyorsunuz. Ayrıyeten sizlere oyun başında hem arenada hem fetihte çok işinize yarıyor. Ayrıyeten intikallerde de çok işinize yarayan bir kahraman. Çünkü hem saldırı verme yeteneği var, saldırıları artırma yeteneği var, hem hasar düşürme yeteneği var. Bu sizin kendi oluşturduğunuz rallilerde başlangıçta gönderebileceğiniz bir kahraman olabiliyor. Çünkü dediğim gibi burada diğer yeteneklerini sizler kullanıyorsunuz. Unutmayın, sizler kendi rallinizi oluşturduğunuz zaman en güçlü 3 kahramanınızın tüm yeteneklerini kullanıyorsunuz. Başkasının rallisine gönderdiğiniz kahramanlarda ise sadece gönderdiğiniz ralliye ilk kahramanınızın sağ üstteki birinci yeteneğini kullanıyorsunuz. Burada da böyle bir bilgi vermiş olayım sizlere. Jabel kahramanımız saldırıya yönelik bir kahramandır arkadaşlar. Bizleri oyunun 50. 60. 70. gününe kadar atabilecek bir kahraman. Güçlüdür. Geliştirmesi de kolaydır diğerlerine göre. Saul kahramanına gelelim arkadaşlar. Saul kahramanı okçu sınıfı bir kahraman. Hem büyümeye yönelik hem saldırıya hem de savunmaya yönelik bir kahraman. Bunun ilerleyen zamanlarda oyun başlangıcından sonraki zamanlarda çarkıfeleği geliyor. Çarkıfelek sayesinde bunun parçalarını oraya elmaslarınızı kullanarak hızlı bir şekilde biriktirebilirsiniz. Yeteneklerine gelecek olursak fetihlerde ve arenada güçlü bir kahraman. Alan etkili hasarı var. Ayrıyeten verdiği hasar karşıdaki rakibi 2 saniye sersemletiyor. Bundan dolayı arenalar için vazgeçilmez bir kahraman. İntikaller ve seferler için de gene aynı şekilde aynı önem derecesini arz eden bir kahraman. Çünkü birinci yeteneği hem saldırı mevcutta sağlığınızı artırıyor hem savunmanızı artırıyor. Yani kahraman birine savunma için asker gönderdiğiniz zaman bu kahraman sizlerde mevcutsa eğer bunu kesinlikle birinci sırada gönderin ki buradaki bonusları alabilirsiniz arkadaşlar. Burada kendi rallinizde gönderdiğiniz zaman ayrıyeten öldürücülük artışı da veriyor arkadaşlar. Kendi rallinizde okçu sınıfında eğer Queen dışında bir kahraman gönderecekseniz bunu bu şekilde gönderebilirsiniz. Büyümeye yönelik yeteneği de bizlerin inşaat hızlandırması ve inşaatlarda kullandığımız kaynakların düşüşüne olanak sağlayan bir özellik. Bu da çok kıymetli bir özellik arkadaşlar. Çünkü ilerleyen zamanlarda inşaat hızlarınız ve inşaatlar için istenen kaynaklar çok yüksek oluyor. Bu kahramanın bu yeteneği ne kadar fazla ilerletirseniz Bundan o kadar çok faydalanırsınız. Temel kahramanlar hakkında arkadaşlar verebileceğim bunlar. Bunun dışında sizlere şöyle bir bilgi de vereyim. Burada kahramanlarımız ayrıyeten şu ilk sayfada sağ altta 3 noktası var. Burada kahraman niteliklerini görebilirsiniz. Burada en önemli kahraman niteliklerini tabii ki de sarı kahramanlar veriyor. İşte 3 yıldızlı bir sarı kahraman, 5 yıldızlı bir mor kahramandan daha fazla nitelik verebiliyor arkadaşlar. Buradan diğer kahramanların nitelikleriyle de karşılaştırma yapabilirsiniz. Kahramanlar ile alakalı verebileceğim bilgiler bunlar. Sizlerin sormak istediğiniz veya kahraman formasyonları ile alakalı tam olarak ne yapmanız gerektiğini öğrenmek istediğiniz şeyler varsa bunları yorum kısmında belirterek bana ulaşabilirsiniz. Onun haricinde videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.